Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a uzun zamandır oynamadığımız oyun Brawl Stars'a devam ediyoruz. Arkadaşlar biliyorum ki ben hiç kupa kasamıyordum. Yani birkaç karakterim vardı. Daha El Primo'yu bile almaya çalışıyordum. Düşünün yani. O zamandan beri oynamıyorum. Ama siz diyordunuz ki aklınızdan geçiriyordunuz. Bu bence hiç bin kupayı bir haftada bir ayda geçemeyecek deyip durdunuz. <laughs> Bu asla kupa kasamayacak deyip durdunuz. Ben de o yüzden sizin karşınıza kupa kasarak geldim. Ya arkadaşlar şimdi ilk önce savaşçılarımıza bakalım. Ay dur, yeni etkinlikler. Savaşçılarımıza bakalım. Sonra hangisi daha iyi canı falan onu alıp çift hesap, çift hesaplaşmaya gireceğiz. Tamam mı? Dali, Shelly, El Primo, Poco, Rosa, Rico, Jake, Nita, Colt, Bull, Jesse, Brock, Dırıt, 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 Dynamike, Barley, Byron. Şimdi canlarına bakalım. Saldır, ay yok ya, savunma lig. Can dediğim arkadaşlar benim savunma söyleyeyim. Ben arkadaşlar saldırılara bakacağım. Saldırı üç, saldırı dört, saldırı iki, saldırı iki, saldırı üç, saldırı full, saldırı iki, saldırı üç, saldırı full, saldırı üç, saldırı üç mü? üç, saldırı beş, saldırı full, saldırı. Hmm. Savunmalara bakıyorum. iki iki. Dur. Colt'la aynı Dynamike. Hepsi aynıymış lan. Aynı saldırı fuller. O zaman ben yeni çıkanı yani Dynamike alacağım. Mike, Mike oğlum Mike.
Girdik bakalım. Oy vaşçı T N T. Oy vaşçı T N T değil o. Dynamike. Ben seni yerim T N T diyeyim. Diyeceğim. Bak. Kaçın. Ah. Ayağım gitti. Ayağım. Ayağımda patladı. Ka- Kaçın. Yo ye. üç yüz elli sekiz canı vardı, onu öldürdüm. Hayır ya, kontastri neydi? Kontastrisiyon. Tamam işte o o bozuluyor. Kontastrisiyon. Ya. Konser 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 kafa. <laughs> Konsersyon. Konser konser ya tek hesaplaşmaya girelim. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Hadi bakalım kolay gelsin. Bir acayip zor yer. Hayır. Arkadaş, oh. Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Ben bir kez dokuzuncu oldum. Ama bu gerçek bir olay. dokuzuncu mu sekizinci miydi? sekizdir ya, dokuzda olmaz. sekizincideydim. sekizinci oldum.
Oyun bana artı bir verdi. Sekizinci olunca artı bir nasıl veriyorsun? Dedim. Ondan bir önce de bir olay oldu. Dokuzuncu oldum. Sıfır verdi. Düşün yani ya. Dur bu sefer daha iyi bir karakter alacağım ben.
Oh, that's gotta hurt. Brawn and beauty. Check out my headshot.
Bak bir sürü karakterim var.
Too pretty for pain. That's gotta hurt.
Oo.
Sorry, noob.
Kaç tane karakterim var.
Yes, watch out. Here I come. Bullet storm. Too pretty for pain. Sorry, noob. Time for trouble. Time for trouble. Too pretty for pain. A little strong.
Bu da var bende. Başka yok.
This cannot be.
Bu vardı.
Who wants some T N T?
Who was the T N T? Ne alaka abi? Nita çok iyi. Nita güzel savaşıyor. Nita ile hep birinci olurum ben söyleyeyim. Kar... Bir şey diyeyim mi? Bir şey. Aa. Öldü lan direkt. Your hand touch. Dynamike niye var burada? Dynamike'dan başka bir şey yok mu? Dynamike öldürüp duruyor. Dynamike ölüp duruyor. Dynamike hem öldürüyor hem... Üçüncü oldum. Lan. Hem gördünüz orada Dynamike'la altıncı oldu. Nita'yla üçüncü oluyorum. Allah'ım ya, o nasıl bir oyun bu? Kafam karıştı. Dynamike'la altıncı olurum. Byron'la dokuzuncu olurum. Nita'yla üçüncü, birinci oluyorum ya. Tövbe estağfurullah. Haberlerine gelmiş.
O zaman arkadaşlar size bir hile göstereceğim. Video kapatma hilesi. İlk önce hepinize görüşürüz diyorum arkadaşlar. Yani öyle değil yani, görüşürüm demek şekli. Hepinize bye bye. Üç kez döndü. Video kapanır. Bir daha diyeceğim. Hepinize bay bay arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.